Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Önce bir saatinizi bir soralım. İnşallah iyisinizdir. Buradan tüm saati şu an yerinde olmayan diyeyim. Allah acil şifalar versin diyorum. Aman en büyük servetimiz sağlık değil mi? Sağlık olmadan gerçekten hiçbir şey olmuyor. Sevgili arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olduysan çok teşekkür ederim. Bize katıldığın için hoş geldin diyorum. Aynı zamanda bir ara verdim ya arkadaşlar. Bu aranın sebebi bana hep böyle istekler geliyordu. Yani sadece kahve falı mı? İşte tarot da bak, işte bakla falı da istiyoruz, su falı da istiyoruz. En iyisi dedim böyle 4 falla karşınıza çıkacağım. Yine burç burç gideceğiz. Takip etmeniz yeterli. Hadi bakalım. Şimdi bununla bakalım. Bunların hükmü kalmadı. Şöyle kenara koyalım. Kıralım. Evet. Bunların da hükmü kalmadı. Başlayabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi ve açalım yavaş yavaş. Bakalım ne nedir, ne değildir. Ey, güzel güzel şeyler çıksın inşallah. Bu da anakartımız olduğuna göre ne yapıyoruz? Şurada tutuyoruz. Şöyle baktığımızda sevgili arkadaşlar, yani başlık olarak şunu söyleyebilirim. Kartlarıma bakıyorum. Yani sağlam adımlar atacaksın. Çok güzel. Yani bunun da şeyin açılımını zaten birazdan hani yorumlamaya başlayacağım size. Başlığını sağlam adımlar atacaksın. Yani geçtiğimiz günlerde mi diyeyim, aylarda isteklerini gerçekleştirebileceksin. Yani Güneş'in iletişim evinde hareket etmesi ve hani Jüpiter'in etkisi libidonu ve tutkularını arttıracak. Yani Uranüs'ün mesela Ateş Burcu'nda geri hareketlerine başlaması kaygılarını düzenlemek için böyle geçmiş konuları yeniden gündeme getirecek. Ben size şöyle yapayım mı eskisi gibi, hani o Jüpiter'den olsun Güneş'in etkileşimi çoğu kişi anlamayabiliyor. Yani bu anlamak zorunda değil. Ben onları geçip tamamen ne olduğuna dair söyleyeyim en iyisi size.
Yani böyle geçmişten bugüne kadar bir takım şeyleri getirmişsin sen. Yani beraber zihninde beraberinde getirmişsin. Yani bir takım konularla ilgili adım atmanı sağlayabilir. Ya da alacağın kararla ilgili bir değil, iki değil, üç kere düşünmeni öneriyor kartların. Yani çünkü büyük duygular yaşamadan büyük değişimler yapmak için böyle bir kararlar alacaksın, alabilirsin. Yani onun için üç kere düşün. Geçmişte yaşanan fırtınalı bir hayat vardı ya, yavaş yavaş dineceğini göreceksin. Yani o fırtınalı hayattan her şeyin üzerine gelmesi demek olmuyor sadece. Peki, yalnız dostluk hanesine veyahut da bu hani ucundan partner de olabilir. Bazı kişilerle yollarını ayırabilirsin. Yani birlikte yürüdüğün insanlarla ilgili net kararlar vereceğin işaret var. Yani böyle son zamanlarda da böyle zayıflayan diyeyim, zayıflayan bir ilişkinin ya da evliliğin içerisindeysen, yani önümüzdeki günlerde demiştim ya, kesin bir adımla bu ilişkiyi belki de bitirme kararı alabilirsin. Sadece sevginin yeterli olmadığını artık sen de biliyorsun yani. Çünkü sevgi görülmüyor gibi. Hatta yaşadığın duygunun gerçekten sevgi olup olmadığına dair aklında sorular gözüküyor. Yani böyle sorular olduğunun işaret ediyor. Çünkü hani mesela iş olsun, aşk olsun oldukça yorucu günler yaşamışsın arkadaşım. Yapma, kendine birazcık değer ver. Yani sıra dışı şeyler yaşamayı seviyorsun. Yani oldukça hareketli bir zamana giriş yapacaksın. Yani inişler, duygusal inişlerin çıkışların da olacak. Ancak böyle savunma alanlarını bir kalkan gibi herkesin önüne çıkarabilirsin. Yani hatta şöyle bir şey görünüyor. Yakın geçmişte kaybettiğini sandığın bazı kişiler var. Bir ilişkinin yeniden geri dönüşüne şaşırma. Ancak tüm bu sorgulamaları yaparken neyin gerçek neyin yalan olduğunu ayrımına varamayabilirsin. Yani onun için bir kere iki kere değil üç kere düşün, iyicene düşün. Yani balıklama atlama. Birazcık zamana bırak. Sen verici tarafa olma. Dinle. Zaten aşk konusunda dedim ya oldukça yorucu günler yaşamışsın.
Yani onun için bir ilişkinin yeniden geri dönüşüne şaşırma dediğim bu. Yani ancak tüm bu sorguları yaparken neyin gerçek olduğunu da neyin gerçek olmadığını, yalan olduğunu bilemeyeceksin. Yani içindeki sevgiyi sorgularken bazı geceler mesela uykularının kaçtığını fark edebilirsin. Yani böyle bir duruma da geçeceksin. Ancak hani umutsuzluğa kapılma bak. Bu zorlu günlerin sonu bahara çıkacak. Yani yalnızsan gizemli tavırlarınla, hani partnerin yoksa çevrendekilerin dikkatini çekeceksin. Bu dönemde böyle taliplerinin arttığını göreceksin. Ancak bir tercih yapmak yerine ilginin ve beğeninin tadını çıkaracaksın. Ondan sonrası zaten devamı gelecek mi, gelmeyecek mi? Tekrar tekrar ben size burç olarak fallarınıza bakacağım tabii ki. Yani koşulların bayağı bir ağır. Çünkü bu koşulların ağırlığı yüzünden canım arkadaşım böyle uzun zamandır temkinli yaklaşmana neden olmuş seni. Yani böyle bir etki altında kalmışsın. Bu etki yüzünden geri adımlar atmak zorunda kalmamalısın. Anlatabildim mi? Cesaretini yeniden toparlayacağın, iş görüşmeleri yapabilirsin ya da belli konularda fikir yürütmek, kendi çabalarında küçük girişimlerde bulunmak mümkün çünkü. Yeter ki sen dimdik ayakta ol ve ona göre hareket et. Çünkü büyümek için acele etmezsen ileride yani sonunda atacağın bu sağlam temellerle kazanç sağlamana neden olacak. Hani iş konusuna. Bu aşk da birbirine parçalı birleştiriyor ya. Yani kartlar birbirine bağlı. Onun için girişimlerde bulunacaksın. Yeni insanlar ve yeni gruplarla tanışman mümkün olacak. Hani hız alamadığın bazı günlerin böyle günlerinden olumlu geri dönüşler alabileceksin. Yani almalısın. Bu senin elinde. Yani böyle partnerin mi diyeyim, kendin mi diyeyim, etrafınla alakalı da söyleyebilirim aynı şeyi. Böyle eşinin terfi haberi ya da işte senin ya da pozisyon değişimi yaşam koşullarını bir derece daha yükselmene neden olacak. Yani istediğin olabilecek. Sen ve çevrendeki ya partnerin olabilir ya işte eşin, nişanlın ya da tek başına, bunlardan bahsediyorum sevgili arkadaşım.
Yani daha yükselmene ve mutlu olmanı sağlayacak. Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Sözün kısası, yani genel olarak baktığımız zaman başlıkları koyarsak sonuçlarda sosyal çevren bir genişleyecek. Oh tamam, ama dikkat edeceksin. Böyle eski ilişkinin dönüşü seni çok şaşırtacak. Ama bunu kabul edersin etmezsin o ayrı bir mevzu da şaşıracaksın. Ya işte ne oldu? Tilki kürkçü dükkanına geri döndü. Ama birazcık böyle işte saplantı haline getiriyoruz ya. Geri döndüğü zaman da göreceksin ki hiç tadı kalmamış. Sadece sevgi gitmiş zaten de hırs kalmış. Yani zarar vermek istiyorsun. Hani zarar vermek böyle şeyli değil. Şiddet değil. Yani sana zarar verdi ya. Hani seni bıraktı ya. Ya da ilgilenmedi ya. Şimdi o geri dönünce büyük bir fırsat. Reddettiğin zaman ha, bak ben ne yaşamışım sen de yaşa gör gibilerinden. Cesur ve gözü kara davranacaksın. Onu da belirteyim. Canım arkadaşım, bence çok güzel bir tarot falıydı. Bir sonraki tarot diyorum. Bir sonraki falda neyin olacak onu da göreceksin. Tabii ki bu dönüşümlü olarak işte bakla, su ve kahve falına da denk geleceksin. Sen kendini bir takip et. Kaçırma. Sağ alt köşede abone olduysanız çok mutlu oluruz. Lütfen like'larınızı yani bir saniye video seyrederken bile yapabilirsiniz. Bunlar videoların devamı için çok önemli. Bildirim zilini de açın. Yorumlara bir tane kalpçik, bir tane bir şey de yazsanız, atsanız yeterli. Sizleri çok seviyorum. Özel fal için videoların altında açıklamalar var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. Oradan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Sizleri sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki falımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.